Mustafa abi öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Erzurum sendeki yerini öğrenebilir miyiz abi?
Ya Erzurum bizim temel noktamız, sigortamız. Erzurum her zaman söylerim. Erzurumlu olup da siyasi düşünceleri, fikri ne olursa olsun onların solcuları bile çok değerlidir, vatanperverdir, milletini severler.
Bugün buradasınız, konser var.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Güzel, İspir'e ben önce de gelmiştim. Bu toprakların kutsallığı ve değerini bilen insanlar, vatanını seven insanlar, bayrağını seven insanlar. Biz de sevginin olduğu yere akıyoruz. Nasıl ki su çukura doğru akıyor ise bizi de bu sevgileri yüreklerinde toplayan insanlar çağırıyor. Biz de geliyoruz, onlarla sazlı sözlü muhabbet ediyoruz.
Buradan Erzurum Gazetesi izleyicilerine bir şey söylemek ister misiniz?
Bugünler gelir geçer, insanlar gelir geçer. Geçmeyecek olan tek şey bu vatan toprakları. Bu toprakları bize vatan eyleyen Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına rahmetle, hürmetle, minnetle anıyorum. Allah'ın izniyle kıyamete kadar da hür ve bağımsız olsun diye uğraşıyoruz. Ve bunun harcı da müziktir, türkülerimizdir, birliktir, beraberliktir. Erzurum deyince zaten o türkülerin de kaynağı orası. Sümmani Baba'dan, Erzurumlu Emrah'tan, Aşık Reyhani'den hepsine rahmet eyleyelim. Onun için türkü dinlesinler, türküde kalsınlar, türkü sevsinler, Türkiye'yi sevsinler, Türk milletini sevsinler.